Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Muratçım çok iyiyim. Tekte bitire devam ediyoruz.
Hocam konumuz ne bugün?
Konumuz milli mücadele. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışından Sevr Antlaşması'na kadar.
E başlayalım.
Hemen başlayalım Muratçım. Şimdi Muratçım, Atatürk biliyorsun on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Samsun'a çıkış, ardından milli mücadeleyi ne yapma? Örgütleme durumu değil mi? Biz buna milli mücadelenin hazırlık aşaması diyoruz. Burada Mustafa Kemal'in yaptığı adım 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 işler var. Şimdi onları özetleyeceğiz. Bir numarada Havza Genelgesi. Genelge ne biliyor musun Muratçım? Bir telgraf metni gibi düşünebilirsin. Havza diye bir ilçe var Samsun'da. Orada bütün valiliklere, efendim bütün komutanlıklara, illere, ilçelere, her yere bir genelge gönderiyor. Yani bir tweet atmak gibi düşün. Diyor ki orada işgalleri diyor bak. Ülkedeki işgalleri protesto edeceksiniz. Her yerde miting yapacaksınız. Amaç ne? Amaç ülkede milli bilinci yükseltmek Muratçım. Bak, milli bilinci yükseltmek.
Evet hocam.
Yani çünkü eğer bir mücadele yapacaksan önce o heyecanı, o şuuru, o bilinci biraz körüklemen lazım.
Körüklemen lazım. Harlaman lazım hocam.
İşte Muratçım tam olarak yapılmak istenen bu. Sonraki aşamada Amasya'da Muratçım. Orada da bir genelge var bütün her yere. Orada bak Amasya genelgesinin çocuklar her maddesi bir soru. Bak her maddesi bir soru. Dikkat. Mesela bak maddesi bir. Bir. Bir diyelim ona biz. Diyor ki vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bak birinci madde. Bu milli mücadelenin yani Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesi bak. Niye yapıyoruz? Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikede.
Evet hocam.
Peki ikinci gerekçe, İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getiremiyor bak. Bu da gerekçe. İkinci. Bir de var milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracak. Bak arkadaşlar dikkat.
Evet hocam.
Bak bu son söylediğimden var ya milyonlarca soru gelir. Şimdi abarttım. Evet milyonlarca gelmez ama hakikaten bak size milyonluk soru söyleyeceğim şimdi. Milletin bağımsızlığı derken orada amaç anlatılıyor. Bak sana böyle soracak. Milletin bağımsızlığını gördün. Ha burada amaç var. Devam. Bak milletin azim ve kararı kurtaracak. Yani milletin bağımsızlığını milletin azim ve kararı kurtaracak. Oradaki milletin azim ve kararı milli mücadelenin yöntemi oluyor. Oldu mu yavrum?
Evet hocam.
Yani bak amaç ve yöntem. Şimdi burada bak dikkat evladım. Milleti bağımsızlığını, milletin azim ve kararı diyor ya. O aynı zamanda da milli egemenlik anlamına da geliyor. Yani orada bir yorum yapıyoruz. Böyle üstünü eşeliyoruz. Altından bir şey çıkıyor. Orada milli egemenliğe de vurgu var. Yani ileride bak şimdi sıkı dur. Cumhuriyete doğru gidileceğinin böyle adeta ilk işaretleri diyebiliriz Muratçım. Yani milletin azim ve kararını gördüğünde yavrum bunu unutma. Sana milyonluk soru bak. Oldu mu cancağızım? Üçüncü Erzurum Kongresi.
Evet hocam.
Muratçım biliyorsun Erzurum Kongresi'ni Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti topladı. O nedenle bölgesel bak Erzurum toplanma bakımından bölgesel bir kongre. Fakat aldığı kararlar ulusal bir kongre Muratçım. Mesela bak Erzurum Kongresi alınan kararları söyleyeyim. Mustafa Kemal de katılıyor tabii. Onu da belirteyim. Mesela diyor ki bak dikkat, kararları ulusal ama toplanması bölgesel. Bak bunu unutma yavrum. Mesela birkaç ulusal karar söyleyeyim. Diyor ki temsil heyeti diyor bütün yurdu temsil eder. Bak bütün yurdu. Gördün mü bak ulusal ve en önemlisi manda, himaye ilk kez reddedildi Muratçım. Bak ne demek manda himaye?
Evet hocam.
Yani bir devletin mandası altına girme, yani hegemonyası altına girme.
Onu da ilk defa reddediyor, bak, reddediyorlar. Bu da ulusal bir karar. Yani unutmuyoruz. Demek ki bak Erzurum Kongresi, dikkat, aldığı kararlar ulusaldır. En önemli ulusal kararı manda ve himaye ilk kez reddedilmiştir. Bu da Erzurum Kongresi'nin hedefinin kesinlikle ve kesinlikle bağımsızlık olduğunu gösterir. Aman yavrum bak, bu yoruma dikkat et. Manda himayeyi reddettiğine göre amaç kesin ve net olarak bağımsızlığı sağlamak. Oldu mu cancağız? Muratçım dört numarada Sivas Kongresi var. Bak Sivas Kongresi Erzurum Kongresi'nden farklı Murat. Bak dikkat etsinler buraya. Sivas toplanma bakımından da aldığı kararlar bakımından da ulusal bir kongre. Bak aldığı kararlar bakımından ulusal bir kongre. Bunun en güçlü göstergesini söyleyeyim Murat.
Nedir hocam?
Bütün cemiyetleri birleştiriyor. Yani Anadolu'daki ve Rumeli'deki bütün cemiyetleri birleştiriyor. Adı ne oluyor biliyor musun?
Ne oluyor hocam?
Anadolu, Rumeli, Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti oluyor. Bak ulusal. Mesela İrade-i Milliye diye bir gazete kuruluyor. Bütün ülkeye hitap eden bir gazete. Oldu mu yavrucuğum? Aman dikkat. Ya demek ki neymiş? Sivas Kongresi aldığı kararlar bakımından ulusalmış. Ve bombayı patlatıyoruz Muratçığım.
Nedir hocam?
En önemli ulusal kararını söyleyeyim mi? Erzurum Kongresi'nde manda ve himaye ilk kez reddedilmişti ya. İşte dikkat. Sivas Kongresi'nde kesin olarak reddediliyor. Yani ikinci kez ve daha güçlü bir sesle daha üstüne basa basa reddediliyor. Yani o zaman şunu anlıyoruz. Demek ki Erzurum Kongresi ve Sivas Kongresi tek hedef olarak tam bağımsızlığı ne yapıyor? Ortaya koyuyor. Oldu mu yavrucuğum? Bir sonraki aşamada Mustafa Kemal'i Amasya görüşmelerinde görüyoruz arkadaşlar. Amasya görüşmeleri şu. Bak adı üstünde görüşme. Kimle kim görüşüyor?
Kim hocam?
Temsil Heyeti Başkanı Mustafa Kemal ile İstanbul hükümetinden Bahriye Nazırı Salih Paşa beraber görüşüyorlar. Orada bak şimdi dikkat, sana Amasya görüşmeleriyle ilgili gelebilecek olan soruyu söylüyorum. İstanbul'daki hükümet temsil heyetinin hukuki varlığını kabul ediyor. İstanbul'daki hükümet temsil heyetinin hukuki varlığını kabul ediyor. Sana bu soruyu soracaklar ve cevap bu. Oldu mu yavrum? Yani diyecekler ki Amasya görüşmelerinin önemi nedir diyecek.
Oldu hocam.
Vereceğin cevap bu kardeşim. Oldu mu yavrum? Bir de sonra Osmanlı Mebuslar Meclisi açılıyor bu arada İstanbul'da. Tabi buraları biraz hızlı geçiyorum ama bak anlaman gereken bu zaten. İstanbul'da Osmanlı Mebuslar Meclisi açılıyor ve orada şimdi dikkat, Misak-ı Milli diye bir yemin metni kabul ediliyor bütün milletvekilleri tarafından. Ve şimdi bakın nedir Misak-ı Milli biliyor musun? Türk milletinin, bak arkadaşlar dikkat, ileride imzalanacak olan bir barış anlaşması olursa mutlaka olacak, kabul edebileceği asgari şartlardır Misak-ı Milli. Mesela milli sınırlarımız orada var. Kapitülasyonların kaldırılması orada var. Azınlık meselesi orada var. Boğazlar konusu orada var. Oldu mu yavrum? Bütün bunları madde madde Misak-ı Milli'de görüyoruz. Yani bizim yol haritamız gibi bir şey. Mesela en ünlü Misak-ı Milli maddelerinden birini söyleyeyim Muratçım.
Nedir hocam?
Diyor ki bak bizim diyor işte milli hakimiyetimizi, bağımsızlığımızı engelleyen işte mali, adli, siyasi sınırlamalar, yani bak sınırlamalar kaldırılacaktır. Burada sınırlama dediği kapitülasyon. Yani bizim hani ekonomik bağımsızlığımızı engelleyen kapitülasyonlar var ya, onu kastediyor. Yani bak bu diyor kaldırılacaktır. Yani şunu demek istiyor. Abi biz ileride buna asla tahammülümüz yok. Yani İşte Erzurum Kongresi'nde, Sivas Kongresi'nde mandayı, himayeyi nasıl reddettiysek abicim bu kapitülasyon belasından da yakamızı kurtarmak istiyoruz yahu.
Öyle.
Yani Misak-ı Milli'nin de hedefinde kesinlikle tam bağımsızlık. Oldu mu yavrum? Atatürk ve silah arkadaşları yavaş yavaş bağımsız Türkiye'nin taşlarını döşemeye başlıyor Muratçığım. Adım adım görüyorsun değil mi? Sonraki süreçte işte Anadolu'daki hareketin, söyledim biraz önce, Erzurum, Sivas Kongresi, Misak-ı Milli derken giderek güçlenmesi tabii ki İngilizlerin dikkatini çekiyor ve adamlar İstanbul'u on altı Mart bin dokuz yüz yirmide işgal ediyorlar. Osmanlı Mebuslar Meclisi'ni kapatıyorlar bak. Misak-ı Milli kabul edildiği yer var ya, orayı kapatıyorlar ve şimdi dikkat, bunun üzerine yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide, yani bir ay kırk gün sonra Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıyor Muratçım. Bak dikkat, İstanbul'un işgali Ankara'da Büyük Millet Meclisi'nin açılışını hızlandıran bir olay. Oldu mu yavrum?
Oldu hocam.
Aman dikkat. Peki diyeceksin ki hocam T B M M açıldı, ne oldu açılınca? Tabii ki yeni bir Türk devleti doğmuş oldu Ankara'da. Yani Anadolu'da aslında iki tane devlet oldu. Biri İstanbul'da Osmanlı, diğeri Ankara'da T B M M. Mustafa Kemal çıktı T B M M'nin açılış gününden bir gün sonra kürsüye, aldı eline kara bir kağıdı ve milletvekillerine şunu söyledi. Dedi ki ey arkadaşlar dedi, bakın beni iyi dinleyin. Meclisin üstünde hiçbir kuvvet yoktur dedi. Bak bu sana soru olarak gelecek ya, o yüzden söylüyorum. Meclisin üstünde hiçbir kuvvet yoktur. Bu ne demek biliyor musun?
Nedir hocam?
Biz meclis olarak İstanbul'daki padişahtan da üstünüz.
Üstünüz.
Yani burada açık ve net olarak sorunun geleceği yer burası. Açık ve net olarak milli egemenlik vurgusu var. Oldu mu yavrum? Sorularda bunu anlayacak. Ne demek milli egemenlik? Yani halkın egemenliği, halkın seçme seçilme hakkı gibi her türlü kararlarda halkın söz sahibi olması anlamına geliyor. Demek ki bizim meclisimiz milli egemenliğe dayalı bir meclis. Meclisin bir diğer özelliğini biliyor musun Muratçığım? Meclis diyor ki ben yasama, yürütme, yargı yetkilerini kendi bünyemde toplarım.
Nedir hocam?
Biz buna ne diyoruz biliyor musun? Güçler Birliği diyoruz. Yani T B M M'nin en önemli özelliği bir, söyledim, milli egemenliğe dayalı. İki, yasama, yürütme, yargıyı kendi bünyesine alıyor. Yani güçler birliği. Oldu mu cancağız?
Oldu hocam.
Bunları unutmuyorsun ya. Peki T B M M açılıyor ya Muratçım. Bir sürü ayaklanma çıkıyor. Mesela T B M'ye karşı mesela İstanbul hükümeti destekliyor, İttihat Devletleri destekliyor, azınlıklar çıkartıyor. İşte Çerkez Ethem ayaklanması, Demirci Mehmet Efe, Pontus, Ermeni ayaklanmaları, her yerde böyle altı ay süren bir iç savaş çıkıyor. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi ile işte Aralık'a kadar aşağı yukarı altı yedi ay Anadolu'da iç savaş var. Yani T B M'ye karşı isyanlar var. T B M bu isyanlara karşı bir, bak dikkat, neler yapıyor? Bir, Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkartıyor. Bu yasama yetkisini gösterir. Yani bir kanun çıkartıyor. Yani isyancılara diyor ki kardeşim siz biz vatanı kurtarmak isterken bize karşı çıkıyorsunuz. Siz vatan hainisiniz. Yani Hıyaneti Vataniye Kanunu'nun içeriği bu. Bu kanunu çıkartarak isyancıların üstüne gidiyor. Sonra iki, İstiklal mahkemelerini kuruyor. Yargı yetkisini kullanıyor yani. Yani bir mahkeme kuruyor. Yani şöyle oluyor Murat.
Nasıl oluyor hocam?
Sen yirmi isyan ettin T B M M'ye. Hıyanet-i Vataniye Kanunu'ndan İstiklal Mahkemesi'nde yargılanıyorsun.
Cezan neyse alıyorsun. Yani T B M hem sistemi hem milli mücadele hareketini korumak için hem yasama hem de yargı yetkilerini kullanıyor. Bu olay böyle devam ederken Ağustos bin dokuz yüz yirmide Sevr Antlaşması imzalanıyor ve maalesef Türk milletine adeta pusu kurmuş olan bu anlaşmayla Osmanlı Devleti tamamen Birinci Dünya Savaşı'ndan barış yaparak çekilmiş oluyor ve Türk vatanı böyle parsel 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 Sevr Antlaşması'yla parçalanmış oluyor. Burada dikkati çekecek bir şey söyleyeyim mi yavrum? Sevr Antlaşması hukuken ölü doğmuş bir anlaşmadır. Bak dikkat! Sevr Antlaşması, yani Osmanlı hükümetinin aslında dolaylı olarak imzaladığı Sevr Antlaşması hukuken ölü doğmuş bir anlaşmadır. Çünkü neden biliyor musun? Osmanlı Anayasası'na göre bir anlaşmanın hukuken geçerli olması için Osmanlı Mebuslar Meclisi tarafından kabul edilmesi gerekiyordu. Ama maalesef Sevr Antlaşması böyle bir şey olmadı yavrum. Dikkat! Çünkü meclis kapalıydı. Padişah ve Saltanat Şurası vardı. Onlar imzaladılar, geçtiler, gittiler. Yani hukuken ölü doğmuş bir anlaşmadır. Aman dikkat. Oldu mu yavrum?
Oldu hocam.
Böylece tekte bitir. Üçüncü videomuzun sonuna geldik Muratçım.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız bence artık bu videoyu beğenirler.
Aman.
Hocam yorum yapsınlar. Derslerine iyi çalışsınlar bu arada.
Aman durdura durdura izlesinler. Not olarak izlesinler Muratçım.
Evet hocam. Çok teşekkür ediyorum onlar adına size.
Ben teşekkür ederim Muratçım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum hocam. Hoşça kalın.
Görüşürüz Muratçım. Hadi bakalım.